Ya bebek bakmak o kadar da zor değilmiş. Değil mi? Ne güzel şey. Hadi siz çıkın. Ben Elif'le baş başa kalıp biraz kafa dinleyeceğim.
Nasıl kafa dinleyeceksin ya? Birazdan ağlamaya başlar o.
Yok. O bana alıştı artık.
Sen onu yavru kedi sanıyorsun ama neyse. Anlarsın Anya'yı konuyu.
Tamam, tamam hadi.
Neyse hadi gidelim ya. Annem merak etmiştir. Ne diyeceksem. Elif. Elif hadi bay bay. Bak babana iyi bak tamam mı? Arada bir yatır, şöyle sırtını sıvazla, gazını al. Yoksa senin baban çok sinir yapıyor. Hadi. Hadi bay bay.
Sen ne kadar güzel bir şeysin. Ya. Ya. Tamam. Efendim Derya.
Ne yapıyorsun abi sen? Ha? Bebeği alıp gitmişsin. Kübra ağlayıp duruyor. Emir sinirden köpürdü. Kavga ettiler Kübra'yla, herif evden bastı gitti. Annen öylece evde yatıyor.
Ya siz aylarca kızına sahip çık demediniz mi? Ha? Size de yarın olmuyor. Annem iyi mi? Sen bana onu söyle. Elif yüzünden çıkamadım bugün.
İyi. Eve çıkardılar, dinleniyor. O da Elif'i sorup duruyor. Bak Yiğit, ortalık yine fena karışacak.
Yani boş ver karışsın çözeriz. Bak siz benim işime karışmayın tamam mı? <sighs> Çocuk gayet iyi. Keyfi de yerinde. Ama böyle zır zır arayınca uyanıyor. Tamam hadi kapatıyorum. İşte bu ya.
Yani kızıyla en azından bir gece uyursa daha iyi olur. Hani ısınır belki. Sever Elif'i yani babası sonuçta.
Emir yüzünden benden ayrılmış da. Bilmem neymiş de. Emir falan hepsi bahane. Dün benden ayrıldı. Bugün Elif'i aldı yanına. Yarın da Kübra'yı alır.
E herhalde. Kimin için o kadar üzüldüğünü, gözyaşı döktüğünü gör. Ama bitti artık, tamam ya. Lütfen Sibel. Sen bundan sonra güçlü olacaksın. Yoluna bakacaksın sen. Oymuş buymuş yok.
Ya niye ağlıyorsun? Neden ağlıyorsun? Koskoca biberon mamayı... Ya Elif, koskoca biberonu bitirdin. Ya altın da kuru. Hadi güzelim lütfen ağlama. Elif, ya bak kızım ben zaten hayatımdaki tüm kadınları ağlatıyorum. Bir de sen ağlama. Bak şunu şimdiden öğren. Hiçbir zaman hayatında bir erkeğin seni ağlatmasına izin vermeyeceksin, tamam mı? Zaten ben varken bu biraz zor olacak. Ya ateşin mi var yoksa?
Abi kusura bakma ya, telefonu unutmuşum da.
Allah gönderdi seni. Gel, gel, gel. Gel. Gelsene buraya. Otur. Salla. Ama hafif salla. Burası. Tamam. Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.